BEKO Yelda İPEKLİ ile Purple Rain etkisini sunar.
Dostoyevski okumak zordur. Bu ara zor günlerden geçerken çivi çiviyi söker diyerek yine elime aldım. Gülünç Bir Adamın Düşü öyküsü onun ölmeden önce kaleme aldığı son eseri. Yani bin sekiz yüz yetmiş yedide öyküyü yazıyor, bin sekiz yüz seksen birde de aramızdan ayrılıyor. Bu öykü tüm öykü ve romanları içinde hayata iyimser bakış açısıyla bakabilmiş, umut ışığı yakmış ve çözüm yolu göstermeyi seçtiği tek eseri. Dünyada değerli hiçbir şeyin olmadığına karar veren bir adamın deneyimlerini anlatıyor. Orada bir paragraf çok ilgimi çekti, sizinle paylaşmak istiyorum. Bir gün hiçbir şeye aldırmamaya başladım. Bir de baktım bütün sorunlarım yok olup gitmişler. O gün gerçeğin büyük sırrını öğrendim. Kasım ayında öğrendim bu sırrı. Kasım'ın tam üçünde ve o günden beri hiç aklımdan çıkarmadım. Kulağımıza küpe olsun.
BEKO Yelda İPEKLİ ile Purple Rain etkisini sundu.